Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Evet arkadaşlar, son zamanlarda Netflix'te popüler olan bir dizi vardı. Neydi bu dizinin ismi? Wednesday Addams. Geçenlerde oyunu oynamıştık. Eğer o videoda izlemediyseniz. Neyse arkadaşlar, son aldığım haberlere göre bu Wednesday, evet o çarşamba olan Wednesday garip garip işler yapıyor. Millete musallat olup milleti korkutuyormuş. Wow! Wow! Ben dedim ki sen hayırdır birader, sen kimi korkutuyorsun? He? Sen kimi korkutuyorsun? Ve bunun üstüne Dark Web'in bilmem kaçıncı 500'ün 600'ün katmanından girip oradan çıkıp buradan şey yapıp buradan geldi. Wednesday'in telefon numarasını buldum. Bu sizlerle beraber Wednesday Addams'ı arayacağız. Onunla konuşacağız. Onun ifadesini alacağız. Bakın başımıza gelecek. O zaman da buna gerek yok. O zaman değil. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız Wednesday Addams'ı adeta aramaya başlayalım. Evet, hemen şuradan arıyorum ve şuradan da telefonu hoparlöre veriyorum ve adeta şu anda Wednesday Addams'ı arıyorum. Size şu şekilde göstereyim. Şu anda Wednesday Addams'ı adeta arıyorum, bakalım açacak mı? Evet, yani telefon numarası doğru mu değil mi? Dark Web'de kim aramış? Hani ben şu an bambaşka birini de arıyor olabilirim. Evet, olabilir. Hakikaten ben bunu niye düşünmedim? Ama ben inanıyorum. Ama ben inanıyorum, bu kesinlikle Wednesday Addams yani, yoksa oraya gidip de yazmazlardı Wednesday Addams telefon numarası diye. Ama siz benim gibi olmayın, öyle her gördüğünüz numarayı da aramayın internette. Kamu spotu. Aa, açmadı. Olabilir. Moral bozmaya gerek yok. Moral. Ne? Numara yanlış. Başka numara. Hayır hayır. Yok canım, onun Wednesday'in numarası işte. Yazıyordu, Dark Web'de yazıyordu. Sen bir susar mısın? Bir susar mısın? Bir konuşma ya. Tamam arkadaşlar, sorun değil, sorun değil. Bir daha arayalım. Değil mi? Bir daha arayalım. Hemen bir daha arıyoruz arkadaşlar. Yani bir ilkinde açmadı diye hemen wow, bu Wednesday numarası değil diyemeyiz. Hemen arkadaşlar arıyorum şu anda. Adeta arkadaşlar çalıyor. Bir şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bakın hoparlörde ve Wednesday Addams'ı arıyoruz artık arkadaşlar.
Lan aramasana. Arama arama. Çocuğu.
Ya niye bu telefonu açan yok ya? Ya hayır, numara yanlış falan olamaz. Açmalı. Ben o kadar bunu aradım taradım, bunu açmalı ya. Yazmıyor ya. Aa, açtı. Alo.
Kimi aramışsın kuzum?
Kuzum mu? Ya kuzum ne ya? Sen Wednesday'sin ya. Kuzum der mi Wednesday ya?
Derim bana ne? Sana hesap mı vereceğim? İstediğimi derim.
Tamam niye bağırıyorsun şimdi?
Ayrıca sen benim numaramı nereden buldun bakayım?
He, Dark Web'ten buldum. Oraya yazmışlar, oradan bulayım arayayım dedim.
İyi halt yedin. Şimdi ben seni bir öldüreyim de sen bir gör.
Öldürmek mi? Öldürme seni. Öyle
Bekle bekle, ben senin bak şimdi konumunu da buluyorum.
nasıl buluyor?
Ben de oraya geleceğim.
Öldürme beni. Ne öldürme ya? Gelmek istemiyorum ben.
Dur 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 buluyorum. Kapat lan.
Ya kapatacağım. Hayır, bulma konumu. Bulma kapat.
Ne yaşandı lan daha demin? Konum bulamaz ya. Yok yok. Hayır hayır. Telefondan nasıl buluyor oğlum konumumu? Gel gelme. Ya gelirse? Yok yok. Niye gelsin ki? Bir kere bunun bir işi vardı değil mi? Niye gelsin ki ya? Gelirse benim. Tamam arkadaşlar, her şey kontrolüm altında. Daha demin ufak bir kriz yaşadık galiba. Evet, biraz tatlı bir konuşma gerçekleşmedi. Buradan da o dark web'e oraya numara yazan adama buradan iki çift lafım var. Numara doğruymuş. <laughs> Neyse tamam soruyor. Şimdi arkadaşlar bu büyük bizim adresimizi bir şekilde bulacak, gelecek her türlü. Başımız yine kalırsın belada. Ama biz
Ne olacağız? Biz adi olmayacağız.
şimdi gideceğiz, evin her yerini güvenlik kamerası yerleştireceğiz. Sonra o Wednesday'i güvenlik kameralarını yakalayacağız. Bu da ne işime yarayacak bilmiyorum. Öyle. Hani zevken güvenlik kamerası yani. Neyse o zaman yapacak başka bir şey yok. O zaman güvenlik kamerasına geçelim. Seyyar, bana fantastik güvenlik kameralarını yolla.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, an itibariyle bütün evimi güvenlik kameralarla izliyoruz efendim. Gelsin. Geldi. Şimdi gelsin o Wednesday mi? Çarşamba mı? Addams her neyse. Şimdi gelsin evime de beni öldürsün. Öyle telefondan işte yok mu işini öldüreceğim, yok kuzum muzum demeli, o yürümüyor bu işler. Wednesday sen kimle şey yaptığına bir bak istersin. Bir bak bir bak bak bir bak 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 bir de şöyle bak. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik kameralarını nereleri izliyoruz onlara bir bakalım. Apartmanın içini izliyorum. Evimin girişini izliyorum. Mutfağımı izliyorum. Büyük odam onu izliyorum. Bir de yatak odamı izliyorum. 5 yerde kamera var, evimin her yerini izliyorum. Gözümden kaçamazsın Wednesday. Evet arkadaşlar, şimdi pür dikkat izlememiz gerekiyor. Gözümüzde en, en ufak bile bir şey kaçmaması gerekiyor. Bir hareket, bir şey. Her ipucu bizim için çok değerli. Evet, İzliyoruz arkadaşlar şu anda bütün güvenlik kameralarını. Hadi neredesin? Neredesin Wednesday? Hadi gel de güvenlik kameralarıma yakalan. Hadi hadi. Seni bulmam lazım. Seni yakalamam lazım. Apartmanın girişinde bir hareket yok. Her yer kapkaranlık. Evimin girişinde bir hareket yok. Hadi seni yakalamam lazım. Diğer kamerayı, bütün kamerayı şu an tek tek bakıyorum arkadaşlar. Adeta bir ajan edasıyla. Fatih Bons çift 07 derler bana. Zamanında öyle diyorlardı. Hala bir hareket yok ya. Apartman hala. Hayır, komşum falan da çıkmıyor. Benim komşum mu yok ya? Koskoca apartman. Ben de bir komşumu göreydim. Evet, biraz bekleyeceğiz anlaşılan arkadaşlar. Birazcık hani Hatice gelmiyor demek ki. Birazcık bekleme molası. Alarm verdi. Bir şey yakaladı. Ne oldu? Ne yakaladı? Neden alarm var? Gözüm nerede benim? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kötü bu. Bu nasıl bir yürüyüş ya?
Bu ne oğlum? Bu zombi lan. Bu nasıl Wednesday oğlum? Ne yapıyor lan bu? Kapıma kadar geldi. Oh, kapımı çalıyor. Oh! <laughs> Ama açmayacağım ki. Kardeşim burada Wednesday'lere giriş yok. Açmayacağım. İstediğin kadar çal kapıyı. O kapı açılmayacak. Bak bak bak. Hala çalmaya çalışıyor garibim. Sanki açacağım. Yok yok kardeşim. Git lan. Git. İstemiyoruz seni burada. Git. Git. Ne yapıyor lan? Etrafına bakıyor. Bir şeyler yapıyor. Evde değilim işte ya. Anla işte, evde yokum. Bir dakika, bir şey yapıyor. Ya ne yapıyor? Ya kapımın anahtarı oynuyor. Yok yok yok. Ay ay, onu yap. Onu sakın yap. Yok onu. Kapıyı açtı. Oh, içeride kapıyı açtı. Hemen hemen diğer güvenlik kamerasına git. Oh, içeri girmiş. Oh, ya nasıl girdi bu içeri ya? Ya benim kapım niye bu kadar güvenliği az ya? Ya nasıl açılıyor bu kapı ya? İki şeyle açılıyor mu ya? Nasıl bir şey ya? Tamam. Panik yok. Hani güçlü olacağız. Ya ne yapıyor, ne yapıyor? Etrafına bakıyor. Evde değilim işte, evde değilim. Git git. Mutfağıma girdi. Bunu yapmayacaktın. Sırf o mutfağıma girdin diye sana hiçbir şey yapamam. Ama mutfağım benim en şey noktam. Kimse mutfağıma girmemeliydi. Her yere bakıyor, her yere araştırıyor. Buzdolabının kapağını aç. He, ben de zaten buzdolabına girecek kadar gerizekalıydım. Buzdolabına niye gireyim ben? Benim buzdolabına ne işim var? Çekmeceleri karıştırıyor. Kardeşim rahat bırakır mısın mutfağımı? Benim yiyeceklerimi rahat bırak ya. Gider misin kardeş? Bir de garip garip yürüyor. Ya Wednesday yok çarşambasını zombisine denk geldik ya. Böyle bir yürüyüş var ya. Aa lan mutfaktan çıktı. Nereye gitti? Hangi odaya gitti lan bu? Nerede bu? Yatak odasında değil. Nerede? Aa büyük odaya girmiş. Bak bak. Bütün odaları gez. Bütün evimi gez. Hiç yani seninmiş gibi gez. Hiç utanma arlanma olmasın. Ben ne yapacağım ya? Buraya girmesin var ya. Her yere bakıyor ya. Ya abla var ya, ne bakıyorsun? Git artık. Değilim evde işte. Yokum. Yokum hala bakıyor. Ay çıldıracağım. Bir de çok korkunç ya. Böyle böyle yürüyor. Aniden kamerayı görse var ya, bittik, mahvolduk demektir. Ah bir de çıkıyor çıkıyor. Nereye gidiyor? Hayır hayır. Hayır o tarafa, diğer tarafa gidecektin ya. Nereye gidiyorsun? Koridora gidiyor. Ay. Nereye? Yatak odama mı gidiyor? Nerede o? Ah yatak odama. Ya yatak odama gidiyor. Bak bak mutfağa girdin ama yatak odam en şey noktam. Sırf bunu yaptığın için seni mahvedeceğim Wednesday. Aa perdenin arkasına falan bakıyor. Ama değilim ki. <laughs> Ya ne alıp veremediğim var ya. Ben sana ne yapmış olabilirim? Altı üstü seni bir aradım ya. Ya onda Dark Web'de paylaşmışlar numaranı. Allah paylaşmasalarmış. Ben ne yapayım? Yatağın altına falan bak. Ne yapıyor? İlerliyor hala. Bir git artık oğlum, bir git artık. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Abi bir şey ne yapıyor? Abi bir dakika uzaklaşın. Bir dakika bir dakika nereye gidiyor? Bir dakika odamdan çıktı. Güvenlik kamera, güvenlik kamera. Ah koridora geri geldi. Ne yapıyor? İşte evde değilim, git. Gitsene. Bir dakika kapıya gidiyor. Gidiyor galiba. Aa gidiyor. Gerçekten gidiyor. Kapıyı açtı. Ya. Beni bulamadığını anladı. Git. Seni istemiyoruz. Git. Git artık. Git. Bakayım iyicene gittiğinden emin olmam lazım. Kapıyı açık bıraktı. Ya kapıyı açık bıraktı. Dur. Bayağı gitti gibi. Kapım açık kaldı. Ya hayır, kapım açık kaldı. Kapım açık kaldı. Kapıyı kapatmam lazım. Gitti gitti. Kapı.
Gitti mi? İyice evi bir kontrol etmemiz lazım. Gittiğine tamamen emin olmam lazım. Mutfak temiz gibi. İyice evi kontrol etmemiz lazım. Burası. Burası temiz gibi. Burası. Burada yokmuş. Evet, çıktığını gördük ama hala çok tehlikeliyiz. Ne olur ne olmaz, bu ne bileyim çıkıyor numarası yapmışa çıkmamıştır. Geri girmiştir. Bacadan girer, kapıdan çıkar, pencereden girer. Buna belli olmaz. İyice bakmamız lazım. Wednesday, eğer buradaysan ses çıkar. Böyle bir şey değil lan. Niye ben bunu dedim? Tamam şşş, tamam ciddiyet. Yatak odama bakıyorum. Hey, burası. Burada değil. Burası. Değil. İyi ya. Bayağı gitmiş. Şaşırtıcı bir şey. Gitmiş. Lan hiç gitmesini beklemiyorum lan. Aa, bayağı gitmiş. Mal. <laughs> Evdeydi gitmiş. Bu ne lan? Burada bir şey var. Ne bu? Ele ver. Aa, el var. Niye burada? Burada el. Niye burada niye bir el var? Allah Allah. O ne? Manyak el. Nesin lan sen? Git lan başımdan. Ele bak ya. Üstüme zıpladı. Çok korktum. Çok korktum. Sen bittin oğlum. Gel lan buraya. Gel. Çık lan. Git. Git lan. Ele bak ya. Bir dakikada ağzımızı Neyse kurtulduk ondan da. Oh, olaylar olaylar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine saçma sapan olaylı, bol aksiyonlu bir video oldu. Bugün sizlerle beraber Wednesday Addams'ı güvenlik kamerayla yakaladım. Sonra bir tane el kovalamış. Nasıl video lan bu? Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben biraz dinlenmek istiyorum. Yatmak istiyorum. Yok Wednesday'de yok. Eliydi meliydi. Yoruldum. Yok ben biraz yatacağım. Azıcık dinlenmem. Ya kardeşim orada videolar var. Tıkla işte onlara.